Beşiktaş Türkiye'nin en renkli, en köklü kulüplerinden bir tanesi. bin dokuz yüz üç yılında kuruldular ve bugün hala faal olan en eski spor kulübü olma unvanını taşıyorlar. Onlar için de yapılmış pek çok şarkı var. Özellikle seksenlerden sonra, doksanlardan sonra çok renkli bir müzik literatürü olduğunu söyleyebiliriz Beşiktaş'ın. Ancak Ercan İmre ve Murat Meriç'in verdiği bilgilere göre Beşiktaş şarkılarının tarihi daha eskiye gidiyor. bin dokuz yüz altmış yılında Kara Kartallar çok yaşa çıkarılıyor. İlk Beşiktaş plağı bu. bin dokuz yüz seksen birde çıkarılansa bir uzun çalar. O da Türkiye'de yayınlanan ilk ve tek uzun çalar olma özelliğini taşıyor. Orada da Turgay Noyan Orkestrası'nın bir Beşiktaş marşı var. Bizlerse bu hafta daha yeni şarkılardan küçük bir seçki hazırladık. Beşiktaş'ın Türkiye Kupası şampiyonluğunu böyle kutlamayı amaç edindik.
Bakalım neler dinleyeceğiz. Beşiktaş tribünleri besteler, marşlar, şarkılar bakımından en yaratıcı tribünlerdendir. İşte o şarkılardan biri Birol Can yorumuyla Beşiktaş taraftarlarından geliyor. Gücüne güç katmaya geldik.
Güç katmaya geldik, ormanda ter olmaya geldik. Beşiktaş. Senden başka hiçbir aşk heyecanlandırmıyor beni. Seveceğim Beşiktaş'ım,
Takım sevdası taraftarın tüm hayatını kaplayabiliyor. Koray Işık'ın hayatında da yalnız Beşiktaş var. Bir sen oldun.
Aşkların en güzeli. Senden başka hiçbir aşk heyecan. Övünmekte çok haklıyız, Beşiktaşlıyız, Beşiktaşlıyız.
Bir taraftar için tuttuğu takım her şeyin önünde gelir. Hakan Altun söylüyor. Övünmekte çok haklıyız, Beşiktaşlıyız.
Cümlelere sığmaz ki Beşiktaşlı doğulur, olmaz ki, olmaz, olmaz.
Siyah beyaz bir sevda masalı Beşiktaş aşkı. Suat Aydoğan'dan dinliyoruz Beşiktaş'ım.
Aşkın cümlelere sığmaz ki Beşiktaşlı doğulur. Her zaman yenilsem de yensem de bu taraftar yılmadan
Taraftarlarının kara kartallara olan sevgilerini ve desteklerini bu sefer de karargâhtan dinleyeceğiz. Beşiktaş.
Bugün yarın kupayla dolacak, korkma, savaş, güçlü ol kartalım, şampiyonluk senin. Her yüzyılın efendisi büyük Beşiktaş.
Beşiktaş, yüzyıllık çınarların en yaşlısı, en köklüsü. yüzüncü doğum gününü Ufuk Yıldırım'ın hazırladığı yüzüncü yıl marşı ile kutladı.
Her yüzyılın efendisi büyük Beşiktaş.